Sümeyye bak.
Benim de
Pepe'yi buldum.
Evet. Hadi onu.
Onu mu oynayalım? Bu ne Elif?
Kaydırak.
Çıkarabilir miyiz? Elif, kaydırağını çıkarabilir miyiz? Hoppa.
Ama şöyle.
Hadi bakalım gelin.
Aşkına şurayı bir temizleyeyim de ondan sonra yapsam iyi olur mu? Buraya çıkın.
Ay. Sümeyye buraya koyamadım bunu.
Doktor bir de bu var.
Aa, onlar da çok güzelmiş. Kaydıraktan kayın hadi gelin.
Tamam da şurayı bir temizleyeyim.
Aa, olmuyor.
Pepe de var. Her şey var. Şöyle.
Nasıl yapacağız bunu Elif?
Eli ben yaparım.
Aa, kaydırağı yapamıyoruz. Ha, yaptık. Oldu. İlk kim kayacak? İlk Kuzey kayacak. Aa! <laughs> Kuzey ne kadar değişik kaydı. Hadi ben muzunu tutayım senin, sen kay.
Herkes daha
Kay Sümeyye. <laughs> Küçücük bir kaydırakmış. Çok eğlenceliymiş değil mi Sümeyye bu kaydırak?
Evet. Ay. Ay. Sıra Kuzey'de ben
<laughs> Sümeyye sevdin mi kaydırağı? Sana bundan alalım biz. Çok eğlenceli. Kuzey de böyle <laughs> kayıyor.
Çok değişik bir kaymaya. Değişik kaydı.
Sümeyye bebekleri de kaydırabilirsiniz. Pepe'yi kaydırabilirsiniz bu salıncakta.
Tamam, Pepe'yi alayım hemen.
Pepe'yi hemen bulalım, kaydıralım. Nerede Pepe? Aa, bu bebeği kaydıralım bak.
Hayır, o çok büyük. Taş
Ve bu çok çirkin bir bebek. Hadi hepsini kaydıralım. İlk önce ayıcığı kaydır Sümeyye.
Ben de kayayım arkasını.
Sen de kay. Sırada bunu kaydıralım. Aa, kafalar da kaçtı. Kaydı bebek. <laughs> Diğerini de kaydır.
Bak kapanınca
Kuzey de kaydırdı.
Sıra anne. Ayıcığı atayım.